D J Janti.
Allah'ını severim seni.
Storylerimde geziyorsun gizli gizli. Gözlerin felfecir. Maşallah de kız sinsi. Sinsi. Ben doğuştan idmanlı. Sizin diğer adınız çıngıraklı.
Şu kızı abartmayın artık ya. Bence çok çirkin. Bu da tamam. Yatacağım anne birazdan.
bir doksan sekiz boy var mesela. Sen kaçsın?
Ben iki beşim.
Ay maşallah. Yani işin zor.
Ee, bir altmış beş boyu var mesela. Sen kaçsın?
Ben bir onum.
Yani işin zor.
Ve işte herkesin beklediği an. Sonunda iki bin yirmiyi bitiriyoruz. Başla. üç, iki, bir. Ne oldu lan? Oğlum bozuldu bu. Şş, alo. iki bin yirmide kaldık la. Vallahi gitmiyor.
Kızmak ayrı, darılmak apayrı bir şey. Küskünlük olsa belki geçerdi de ben seni sildim ya.
Bu benim videolarımı görüp anneme yetiştiren dedikoducu akrabalara söylüyorum. Sizi ikiyle çarparım, üçle toplarım, dörtle çıkartırım, beşe bölerim. O kadar. Boşuna engellememişim sizi Facebook'lardan. İki yüzlüler, iki yüzlüler.
Seninle bir oyun oynayacağız. Kredi kartını almak istiyor musun? Hem de sınırsız. Şöyle, hayır, hemen alamazsın. Şimdi iki elini de paralel bir şekilde masaya uzat.
Böyle.
Evet, süper. Şimdi bunu koydum.
Düşecek gibi o.
Bunu da koydum. Evet. Şimdi o bardaklardan dökülmeden kurtulman lazım. Kurtulursan kredi kartı sınırsız senin. Başla.
Sınırsız. Sınırsızsa her şey göze alabilirim.
Hi. Hi. Good morning.
Şöyle yapabiliriz.
Arkadaşlar bir dakika, ben böyle kendimi bir odaklayayım. Arkadaşlar e, biraz açımı genişleteyim.
Şey yap, biraz açıyı genişlet. Dur.
Ha, dur böyle geç, genişlet.
Heh.
Tamam. Arkadaşlar selamun aleyküm. Öncelikle ben Didem Sins. E,
Aleyna Kaliforniya'da çimlere uzanıyor. Ben yirmi liraya sahne alıyorum Aksaray'da. Soytarı hokkabaz gibi yirmi liraya sahne alıyorum, yirmi. Çıngıraklı bir maymun gibiyim, hokkabaz gibiyim, hokkabaz.
Ben istesem dünyayı karşına alır mısın dedi. Çektim sandalyeyi, oturdum karşısına.
Benimle evlenir misin?
Ha? Ne diyorsun sen lan? Oha! Hayır olamaz asla.
Neden?
İçip içip döversin.
Yuh, kızım ben alkol kullanmam ki döversem de adam değil.
Yeah, just go, bro. Right now, hurry up. Hold on, do it. Yeah, yeah. Oh my God.
Kanka bana bakıyor, bana bakıyor. Sen oraya bak. Ama kızı çek. Böyle bir şey yok ya. Aa.
Şımarık kızım.
Sen değil, siz gelin. Biriniz değil, hepiniz gelin. Kazanamayacaksınız.
Yes.
I don't want your number.
Yes.
I don't wanna give you mine.
Yes.
I don't wanna meet you nowhere.
Yes.
I don't want none of your time. And
Yes.
Dalga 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 dalgalanıyor.
Dalga dalga dalga.
Sevgiliniz yok diye çok mu üzülüyorsunuz? Beter olun. Hatta besbeter olun. Benim de yok.
Modum düşünce, canım sıkılınca kendimi bulurum, bulurum, bulurum Watsons'ta. Modum iyiyse, gezmeye çıkınca kendimi bulurum, bulurum, bulurum Watsons'ta. Kaybederim, kaybederim, kendimi bulurum Watsons'ta. Kendimi kaybederim Watsons'ta, kendimi bulurum Watsons'ta. Kaybederim, kaybederim, kendimi bulurum Watsons'ta. Kendimi kaybederim Watsons'ta, kendimi bulurum Watsons'ta.
Herkes ünlü ettin TikTok. Görünürde bir bok yok. Kar gibi kıvranlar çok. Biz yapınca insanlar şok.
Senin benimle derdin ne? Derdin varsa otur dinle. Dert babası oldum sayende. Senin benimle derdin ne?
Herkes anasının kuzusu baba en sonunda. Herkes yanından gider, o anasının, anan senin işte, ananın kuzususun sen. Hep anan senin olacak yani. Hep ananın en son sen anan yani.
Gözlerimin haline bir bak, gölgemde gizli bir korkak. Yolun sonunu belki de göremem. Kurtar hadi kendini benden, ayağa kalk, düzeni yak. Müziğe dal hadi yoluna bak, yanına al beni de yanalım gerek.
Bir arak ver, bir şarap ver, lan bir meze ver. İçmeden ay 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 ay, sarhoşan ay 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 ay.
Onsuz nefes alamıyorum.
O kim la?
Ağzım.
Neden ağzın?
Burnum tıkalı.
Ben istesem dünyayı karşına alır mısın dedi. Çektim sandalyeyi, oturdum karşısına.
İlle de aşk, ille ille ille.
Arkadaşlar Ceren büyük ihtimalle TikTok çekiyor. Ceren!
Aa! Ay bismillahirrahmanirrahim. Bu ne kız? İnanmıyorum. Tövbe estağfurullah. Ay.
Sen çok akıllı çocuk.
Sen aptal.
Beraberiz. Yeah. Bedelini ödedik içimiz yana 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 yana. Bile bile bırakır adamı kana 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 böyle olur yine damara. Bedelini ödedik.
Voleybolcuyum ben.
Ben çok iyi takip ederim.
E beni tanımadınız.
Vallahi yüzden çıkaramadım bakayım. Aa, Vakıfbank'tan Fatma.
Abo. Kulaklarım gitti.
İngilizce ile aranız nasıl?
Çok iyi ama bilmiyorum konuşmasını.
Hello.
Bana küfür etme ama ha.
Yok.
Aşık olmak tam olarak nasıl bir duygu Cedric? Sürekli onu sorup durursun. Seni düşünüp düşünmediğini merak edersin. Senden daha çok sevdiği biri olup olmadığını düşünürsün ya da ve kendini perişan hissedersin. Nasıl olduğunu bilemezsin dostum.